Ne yapıyorsunuz bugün? Bakırköy'deyim. Coni'yi saldık. Yürüyorum. Kendi başıma geziyorum. Sokaklar bu kaldırımları bir türlü döşemeyi öğrenemediler ya insanlık. Bir şekilde kaldırımlarda bir problem yaşıyoruz ya. Ah!
Coni!
Coni hoş geldin.
Hoş bulduk, nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
İyi valla, ne yapalım? Ne sürpriz ya seni böyle görmek.
Coni vallahi çok sevindim ya seni gördüğüme, çok şaşkınlık içerisindeyim yani.
Gerçekten bu kadar şaşırdım.
<laughs> İnanılmaz şaşır. Yani bak şöyle bir şey olmaz. Böyle bir rastlantı yok. Benim taktığım mikrofon aynısından Coni de takmış. Yani evden böyle çıkıyorsun değil mi?
Şeyden mi aldın? Doğubank mı? Doğubank mı?
Doğubank'tan aldım.
Bir şey söyleyeceğim. DJI.
Bravo. Evden hadi bu iş makinesi <laughs> geçtiği çok gürültülü sokaktan yürüyelim ki hiçbir ses çıkmasın.
Ben böyle gidiyorum.
Böyle mi?
Ben neyse hadi sen de ben böyle çek.
Abi insanların peki biz şimdi bu dünyalara yeni girdik. İşte yürürken vlog falan. İnsanların sürekli bakmasına ne diyorsun? Durmadan insanlar bize bakıyor.
Valla komik.
Bizi izliyor. Bir de şöyle bir şey var.
Ben şöyle
İnsanlar belki de onları çekiyoruz sanıyor olabilir. O biraz korkunç. Yani ben mesela bana elinde gimbal'la yürüyen bir adam olsa ben rahatsız olurum.
rahatsız ediyor olabilirler. Ama biz yan yana mikrofonlar var.
Kardeşim benim çekiyor.
Bence bizi çekiyoruz yani.
Bence de belli. Ama hani belki de halkın nabzını tutmaya indik.
Şöyle
Anladın mı? Siyasetin kalbindeyiz. Bakırköy. Merhaba Bakırköy meydan.
aynen öyle. Şöyle bir anekdot paylaşayım. Ben çok kahve kanka piyasa.
Burası ne abi?
Biliyorsunuz bir videomuz var. Üçüncü nesil KJ'den bahsediyor. Tam 4 saat.
Onu paylaşmadım ya. Ama paylaşacağım.
Paylaşacağımız bir video var.
Bomboş.
4 saat çok kötü.
Bomboş adı altında yeni bir seri başlatıyorum.
Evet.
Bu da onlardan bir tanesi olacak muhtemelen.
Orada anlattık. İnsanlar kahve içerken piyasa yapıyorlar.
Allah'ım gözlerim. Şöyle gidelim.
Böyle.
Hadi böyle gidelim. Abi dünya en gürültülü sokağından en sessiz sokağına abi işte İstanbul.
Böyle.
Acayip acayip sokaklarla dolu.
Güzide şehrimizde. Şöyle diyeceğim, insanlar bize bakıyor.
Güzide ilçesi.
Bu benim alışık olduğum bir şey.
Baksana abi ses bitti.
Çünkü ben biliyorsun ben hızlı büyüdüm. Hormon falan tedavisi görüyordum orada.
Tabii.
Çok kısaydım.
Evet.
Ondan sonra 13 yaşında falan 4 metre olunca otobüse her girdiğimde insanlar bana bakmaya başladı. Ben tribe giriyordum.
Ama ne zorluklar yaşadın?
Hani neyime bakıyorlar falan diye.
13 yaşından beri 4 metre adam.
Abi bak gerçekten şöyle bak, otobüse bindin alet, ergenliğe yeni girmişsin. Zaten bir özgüven problemi var.
Evet.
Arka tarafa yürümeye çalışıyorsun. Her yanına gelen kafasındaki böyle bakmaya başlıyor. Yani götüm çıplakmış gibi hissediyorum.
Ben mesela seninle tanıştığımda seninle tanışmama sebep senin uzunluğundu, biliyor musun? Sana dedim ki işte
Çok değerli bir din hocam vardı.
aha.
Bu bana Komutan Gavat hikayesini anlatan.
<laughs> Evet.
Yani din dersi hiç işlemedik yani. Eğlenceli bir adamdı.
Tamam.
O derdi ki mesela senin karizmatik olmana gerek yok. Dikkat çekmene gerek yok ya zaten.
Sen zaten dikkat çeken bir adam.
Sen zaten freaksin dedi bana aslında ama çok kibar söyledi bunu. Hani sen dikkat çekicisin gibi bir şey söyledi.
Sen zaten bir şekilde dikkat çekersin. Yani senin ekstra bir şey. Yani dedi ki senin kendini geliştirmene bir şeyler yapmana gerek yok dedi yani.
Sen dedi hiçbir bok yeme dedi yani. Git takıl falan dedi.
Zaten seni...
Dersten çıkıp top oynamana falan izin veriyordu yani.
Ha. Ama belki de işte Komutan Gavat çok da din hocası olacak bir adam da değilmiş zaten yani.
Aynen. Basketçi de olamadım arkadaşlar. Komutan Gavat hikayesi benim hayatımı değiştirdi ama.
Komutan Gavat hikayesini biz yeterince milyonlara ulaştıramadık biliyor musun? Ulaştırabilsek bir de Kastamonu hikayesi. O iki hikayeyi milyon, bir de Kenan Evren tabii. O üç hikayeyi insanlara ulaştırabilsek pek çok insanın...
Kenan Evren, Komutan Gavat ve Kastamonular zaten dünya tarihini değiştirmiş insanlar.
Abi o katılıyorum. O üç hikayeyi insanlara ulaştırabilsek herkesin hayatı değişir.
Ne güzel detone oldu.
Ne?
Ne güzel detone oldu.
Oldu değil mi? Abi biz niye güneşe doğru yürüyoruz ya?
Sap şuradan ya.
Batıya doğru yürüyoruz. Çünkü akşam saati oldu biliyor musun?
Bu kanalda her şey var.
<laughs> Her şey var.
Coğrafya, bilim, felsefe, siyaset, din, matematik, kuantum fiziği.
<laughs> Matematik ne zaman var abi?
Ben
Şey analitiklerden bahsedince istatistiklerden.
bir videomda senin şaman olma sınavında orada bir küçük matematik işlemi yaptım.
Ha, onu
Bilmeyen arkadaşlarım için yani 4. sınıf seviyesinde bir eğitim verdim orada. Anladın mı?
bir şey söyleyeyim mi? Herkesin aslında dünyada 4. sınıf matematiğe ihtiyacı var.
Yeter.
Yeter <laughs> bence de daha fazlasına ihtiyaç yok.
TYT netlerini anladığım kadarıyla zaten yok. <laughs> Aynen.
Olmuyor zaten daha fazlası diyorsun yani.
Yani lazım. 4'ü versek gayet yeterli. İngilizce eğitimine ne diyorsun? 2. sınıfta başlıyor şu an.
Ülkemizdeki mi?
Aynen. Sonra İngilizce konuşamayan bir sürü insan yetiştiriyoruz.
Çok başarılı görmüyorum. Abi
Sonra üniversite hazırlık okuyorlar. Üniversite okumak çok artık default bir şey oluyor çünkü okumayan var mı?
herkes üniversite okuyor ya artık.
Ben bilmiyorum yani okumayan kaç kişi var. Okumayanlar yazsın, okumayanlar asgari artı sigortayı yol demek benden.
Okumayan benim birkaç...
Bana ulaşsınlar.
Oo bak iş teklifi çıktı. Editör mü yapacağız?
Aynen öyle.
Yok yok öyle bir şey değil. <laughs> Ben yapıyorum editleri.
Bir Spider-Man projem var. Onun için gönüllü arıyorum.
<laughs> Afgan adam terk etti gitti. Afgan adam gitti.
Arkadaşlar Afgan'dan bir şekilde devam edemedi görevine. Yenilerine ihtiyacımız var.
Abi bu Afgan adamın yerini çok kolay kolay dolduramazsın, ben sana söyleyeyim.
Adını bilsem anısına bir tören ve lokma döktüreceğim ama biz Ahmet dedik adamı.
Ahmet olduğunu düşünüyordum, değilmiş. Abi yapacak bir şey yok.
Yani biz de Türkçeleştirilmiş bir isim kullandık ama arkadaşlar unutmayın ki dünyayı kurtarmak kolay bir şey değil. Bunlar olacak.
Abi dünyayı kurtarmak kolay bir şey değil. Bak Venom tehlikesine karşı hala karşı karşıyayız bence.
Aynen öyle.
Ama Spider-Man dünyada çıkmasını beklerdim, çıkmadı. Ya abi New York'taki adamlar ne yapıyor? Ben New York'ta olsam şu an biliyor musun? Başlamıştım atlamaya yani. En azından parkura başla.
Ben dün yataktan atladım. Pek o benden olmazmış.
Ya hiç yoktan iyidir bu arada.
Benim boydan ben şeyde suite'de sığmıyorum ne?
Maça Hall mu? Ha ben bunu görmüştüm lan. Delikten maça veriyorlarmış.
Çok kötü konseptmiş.
Bak göstereyim size de. Şurada maça hall yürü. <laughs> Maça hall diye bir şey var. Burada millet şey yapıyor. Çanış alıyorsun, para veriyorsun. Delikten sana maça veriyorlar. Abi maça yedin mi?
Matcha'nın overrated'lığıyla konuşuyor mu?
Ya içtin mi <laughs> daha doğrusu, yiyecek bir şey değil çünkü o.
Yani yeşil çay, yani yeşil çay içtim.
Abi çok kötü ya. Maçayı bir ara sana deneyelim. Çok kötü ya.
Geldi bana Japonya'dan.
Tamam. Ben maçalı çikolata yedim. Maçalı çikolata güzel. Maça kötü.
Matchalı çikolata rezalet bu arada.
Güzel abi. Ben sevdim.
Nesini beğendin?
Çikolata tadını.
Çikolata o zaman bok sıçayım çikolataya bandır ye o zaman.
<laughs> Muhtemelen yerim ya.
<laughs> Ama yani şey demiyorum.
O zaman
O biraz böyle.
hadi gidelim.
Arkadaşım benim kafamı çeksene.
Pardon ya. Öğreniyoruz kardeşim. Dur sola geçeyim.
Gel.
Sağ kolum yoruldu. Bir de soldan nasıl olacak bir ona bakalım. Bunu hep demonstre ediyoruz işte ya.
Dur bakalım. Ya kanka şu an çok önemli değil yani. Arkadaşlar siz de önemli değilsiniz, bu video da önemli değil.
Bizi izlemek zorunda <laughs> değilsiniz derken.
Ya bu bizim alışma adımlarımız. Çünkü mobilite ve özgürlüğün verdiği gücü kullanıyoruz yani.
Evet.
Aynen
Bu ne kadar sessiz bir sokağa geçtik baksana.
öyle. Çok güzelmiş bu sokak burası.
Burada yaşar mıydın?
Net.
Yani mesela şu an abi işte araba böyle yerlerde araba park.
Arabayı nereye sokarım bilmiyorum. Ya İspark'ta falan anlatacağım burada ama şöyle çok sessiz ve huzurlu sokaktasın. Metro Marmaray'ın dibindesin gibi bir konser.
İyi.
Çok kötü değil. Biraz toplu taşıma kullanıyorsan daha yararlı olabilir.
Toplu taşıma ben kullanıyorum.
Yani
Senin burada yaşamanı tercih ederdim. <laughs>
<laughs> şurada inip şuraya gelme.
Ha?
Evet sayın izleyiciler.
Sayın izleyiciler.
Kendinize iyi bakın.
Kapatıyor muyuz?
Kaç dakika oldu? 7 dakika oldu.
Bilmiyorum ki.
Tamam, kapı.
İyi yeter abi. Güzel. Kendinize çok iyi bakın.
Tamam bir daha kestik. Sayın izleyiciler.
Kestik.
Kestik.
Herkes kendine çok iyi baksın. <laughs> Çok acayip. Herkes kendine çok iyi baksın. Sizi seviyorum. Ama Coni de sizi seviyor. Haydi görüşürüz.